Bize karşı olan nefretleri dinmiyor. Antakya Kaymakamlığı, buradan da söylüyorum. Ailecek yerin dibine batırılıp çıkarılıyoruz her seferinde. Ben 4 çocukla ortada kaldım ve çocuğum 11 yaşındaydı o anda. Çocuğum geceleri sayıklardı. Görüşe gittiğimizde ayıramazdık. Sürekli baba diye sayıklardı ve hala da sayıklıyor. Ve her an çocuk babası gidecekmiş korkusuyla yaşıyor. Ben şartları zorlayıp buraya çocuğum için yine geldim. Kitaplar dolar taşar yaşadıklarımı. Ama yine de ben pes etmiyorum. Hatta birçok arkadaşım bana daha mı nazile diyorlar. Ben bırakmayacağım. Çocuğumun hakkını zerresine kadar bırakmayacağım. 5 yıl mahkeme süreci sonunda kendileri bize dediler, gidin mahkemede hakkınızı arayın. Mahkeme sonucunda Aile Bakanlığı bakıcı zar zor verdiler. Kaymakamlık nedense yani şey ölmüş. En son başvurma şeyi de yok yani. Başvurmuşum Ekim'de, cevap da yok. E-Devlet'te görünen sistemde bir değişiklik yok, güncelleme yok. Yani CİMER'e yazdığımızda zaten bunlar cevaplıyor. Kendileri hep bir bahane. Hep bir bahane. Yani 2+1 TOKİ dairesindeyiz. 4 çocuk da 3+1'den 2+1'e taşınmak zorunda kaldık. Ailemizin işte artık yeter, 4 çocukla kirada sürünmeyin. Bir şekilde toparladıkları bir parayla ev aldık. Zar zor borçlanarak ya da ailemiz mirasından şey yapıp verdiler. Sırf çocuk rahat etsin. Ama çocuk rahat değil. Şu an 4 çocuk bir odanın içinde. Yani ben onun ihtiyaçlarını gideremiyorum. Bu yıl mezun olacak. Bundan sonra ben bu çocuğu eve hapsetmek zorundayım. Ne bir sosyal aktivite, ne bir gezme, ne bir şey, hiçbir şey yok. Ya çocuk da sürekli dışarı çıkmak istiyor. Yerinde durduramıyorum. Şu an babaanneye bıraktım geldim. Ama insanlar acayip yani şu kalpler katılaşmış. Çocuğun günahı ne? Benim günahım ne? Velev ki eşim terörist ki değil. Yani ne bileyim 5 yaşında babasız kalmış öksüz bir çocuk. Annesi dağdan ot çöp şunu toplamış okutmuş. Ve son şeyine kadar da görevini layıkıyla yapmış, belgeler almış. Yani bilmiyorum, yani içim o kadar dolu ki gerçekten dediğim gibi evim çok ters olmasına rağmen şartları zorlayıp buraya geldim.
Ama tek sıkıntımız şey yani nasıl diyeyim? Şu anda bile mesela çok az insan var burada. Yani daha çok şey yapmamız lazım. Ben öyle düşünüyorum. Birlik olmamız lazım. Daha çok sesimizi duyurmamız lazım. Yani mecliste sağ olsun vekilimiz birkaç tane, yani bir elin beş parmağın geçmeyecek şekilde şey var. Sesimizi duyan var. Yok yani. Hani ne zamana kadar sürecek onu da bilmiyoruz. Eşimin gecesi gündüzü belli değil. Beyin, bel fıtığı, boyun fıtığı ne ararsanız hepsi var. Adam boyundan büyük şeyleri kaldırmak zorunda. Yani buraya benim bile gelemedi. Yani bilmiyorum, hani böyle duygusallaşmak istemiyordum. Yani gerçekten çocuğum, hani bana yaşatılanları sayfalar, çarşaflar, kitaplar dolar. Evime gelen memurun hakaretinden, dolabımın içine karıştırılmasından. Ya ne yapayım? Evimin eşyası var önceden. Dolabım var, çekyatım var, atayım mı çöpe? Benim çocuğum sormuyor. Neyi var neyi yok sormuyor. Eşinin durumu ne? Dosyası ne durumda? Kasım'da mahkemesi vardı, ne oldu? Bunu soruyorlar. Eşyalarınız yeni mi? Sen bir kadınsın diyor, tek başına ne işin var Antakya'da yaşıyorsun? Git ananın babanın evine. Ya sana ne, ben iyi kötü kendimce bir şey kurmuşum burada. Düzen kurmuşum zar zor. Çocuğumun servis şeyi yok. Ben köyden çocuğumu nasıl özel eğitime göndereyim? Sen kadın başına nasıl geçiniyorsun? Ailem destek oluyor. Yani benim durumda 18 ay eşi içeride kalmış bütün arkadaşlarım. Kim destek oluyor? Çok şükür annem, benim annem ve eşimin annesi, babalar yok. Sahip çıktılar. Ama çıkmayanlar da var.